Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arıza kodu P sıfır sıfır yedi sıfır, dış sıcaklık sensörü, devre arızası hakkında konuşacağız. Bu arıza kodu, aracınızın dış sıcaklık sensöründe bir sorun olduğunu gösterir. Bu sensör, motor kontrol ünitesine, E C U, dış sıcaklığı hakkında bilgi gönderir ve E C U bu bilgiyi yakıt enjeksiyonu ve ateşleme zamanlaması gibi çeşitli motor fonksiyonlarını ayarlamak için kullanır. Bu videoda, P sıfır sıfır yedi sıfır arıza kodunun ne anlama geldiğini, nedenlerini ve nasıl düzeltilebileceğini ele alacağız. Ayrıca, bu arıza kodunun aracınızın performansını nasıl etkileyebileceğini ve nasıl önleyebileceğinizi de öğreneceğiz. Eğer aracınızda P sıfır sıfır yedi sıfır arıza kodu varsa, bu videoyu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Bu arıza kodunu nasıl düzelteceğinizi öğrenecek ve aracınızın performansını geri kazanacaksınız. P sıfır sıfır yedi sıfır arıza kodu, aracınızın dış sıcaklık sensöründe bir devre arızası olduğunu gösterir. Bu sensör, motor kontrol ünitesine, E C U, dış hava sıcaklığı hakkında bilgi gönderir. E C U bu bilgiyi yakıt enjeksiyonu ve ateşlenme zamanlaması gibi çeşitli motor fonksiyonlarını ayarlamak için kullanır. Dış sıcaklık sensörünün arızalı olması, sensör kablolarının veya konektörlerinin hasarlı olması, E C U'nun arızalı olması, motor kontrol lambasının, cel, yanması, motorun zor çalışması, rölantide dengesizlik, yakıt tüketiminin artması, egzoz emisyonlarının artması. P sıfır sıfır yedi sıfır arıza kodunu teşhis etmek için bir O B D iki tarayıcı kullanmanız gerekir. Tarayıcı, sensörün voltajını ve direncini ölçerek sensörün ve devrenin durumunu kontrol edecektir. Ayrıca, sensör kablolarını ve konektörlerini hasar açısından incelemeniz gerekebilir. P sıfır sıfır yedi sıfır arıza kodu, aracınızın performansını ve yakıt verimliliğini etkileyebilir. Ayrıca, emisyon testlerini geçememenize neden olabilir. Bu nedenle, bu arıza kodunu mümkün olan en kısa sürede gidermeniz önemlidir. P sıfır sıfır yedi sıfır arıza kodunu onarmak için arızalı sensörü veya kabloları değiştirmeniz gerekebilir. Bazı durumlarda, E C U'nun da değiştirilmesi gerekebilir. Sensörü veya kabloları kendiniz değiştirebileceğiniz gibi, bir tamirciye de götürebilirsiniz. P sıfır sıfır yedi bir, dış sıcaklık sensörü, aralık dışı. P sıfır sıfır yedi iki, dış sıcaklık sensörü, giriş düşük. P sıfır sıfır yedi üç, dış sıcaklık sensörü, giriş yüksek. Bu arıza kodları, dış sıcaklık sensörü ile ilgili diğer sorunları gösterebilir. Bu kodları görürseniz, aracınızı bir tamirciye götürmeniz önerilir. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle P sıfır sıfır yedi sıfır arıza kodunu ele alacağız. Bu kod, dış sıcaklık sensöründe bir devre arızası olduğunu gösterir. Sensörü kontrol edin. İlk olarak, sensörün kendisini kontrol etmeniz gerekir. Sensörün hasarlı olup olmadığını veya bağlantıların gevşek olup olmadığını inceleyin. Kabloları ve konektörleri kontrol edin. Sensöre giden kabloları ve konektörleri inceleyin. Herhangi bir hasar veya korozyon olup olmadığını kontrol edin. Sensörün direncini ölçün. Bir multimetre kullanarak sensörün direncini ölçün. Sensörün direnci, aracınızın teknik özelliklerine uygun olmalıdır. Sensörü değiştirin. Eğer sensör hasarlıysa veya direnci doğru değilse, sensörü değiştirmeniz gerekir. Hayır, P sıfır sıfır yedi sıfır arıza kodunu görmezden gelmemelisiniz. Bu kod, aracınızın motor kontrol ünitesinin, E C U, dış sıcaklığı doğru bir şekilde okuyamadığını gösterir. Bu durum, aracınızın yakıt tüketimini ve performansını etkileyebilir. Ayrıca, bu kodun görmezden gelinmesi daha ciddi sorunlara yol açabilir. P sıfır sıfır yedi sıfır arıza kodu, birçok farklı marka ve model araçta görülebilir. Bu kod, özellikle dış sıcaklık sensörünün elektronik olarak kontrol edildiği araçlarda yaygındır. P sıfır sıfır yedi sıfır arıza kodu, aracınızın yakıt tüketimini artırabilir. E C U, dış sıcaklığı doğru bir şekilde okuyamadığında, yakıt hava karışımını doğru bir şekilde ayarlayamaz. Bu durum, aracınızın daha fazla yakıt tüketmesine neden olabilir. P sıfır sıfır yedi sıfır arıza kodunu kendiniz çözmeniz mümkündür. Ancak, sensörün direncini ölçmek ve kabloları kontrol etmek için bazı teknik bilgilere ihtiyacınız olacaktır. Eğer kendinize güvenmiyorsanız, bir otomobil tamircisine danışmanız önerilir. P sıfır sıfır yedi sıfır arıza kodu, dış sıcaklık sensöründe bir devre arızası olduğunu gösterir. Bu kodu görmezden gelmemeli ve en kısa sürede çözmeniz gerekir. P sıfır sıfır yedi sıfır arıza kodunu çözmek için sensörü, kabloları ve konektörleri kontrol etmeniz veya sensörü değiştirmeniz gerekebilir. Eğer kendinize güvenmiyorsanız, bir otomobil tamircisine danışmanız önerilir.